Hadi gel kahvaltıya inelim, acıkmadın mı?
Ben sana doyamadığım sürece hep açım. Hadi gidelim.
Bakma bana öyle bakma. Bir bakışta tanıyamazsın beni. Ne güzel söylemiş Müslüm Baba. Gerçi nereden bileceksin sen?
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin.
Seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Ne oldu?
Kimleri sevdik, kimleri
Çünkü
Çünkü aynı hatayı bir daha yapmayacağım.
sildik, kimlerin peşinde
Çünkü sana yine kanmayacağım.
son görüşmemiz olur Nisa.
düştük genç ömrümüzde.
Son görüşmemiz.
Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk.
Bir söz var ya diyorsun gel ayrılalım. Ben senden vazgeçemem, isteme yok hakkın. Söyle aşkım senden uzak ne fark eder? Nefes almak, unutulmak, inan bana.
Seni çok özledim, gece gözlüm benim. Gemilere bin gel, yine gidersin.
Ne oldu?
Nasıl bir adamsın sen ya?
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum. Hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun. Dön nereden geldiysen eğer.
Dila indir şunu dedim. Yalvarırım bana bunu yapma ne olur.
Seni kalbinden vuracağım demiştim.
Dila!
Senden bana kalan bir tek hatıra bu şarkı. Gözümde damla damla yaşlar akar gözlerim aldı.
Nefesin adı sensin özledim. Yaşasam da ölsem de bir gün sana döneceğim.
Gündüzleri seninle karşılaşacakmışız gibi geliyor bazen. Böyle birkaç saniyeliğine. Çok heyecanlanıyorum. Seni affetmemeye bin kere yemin etsem de kalbim beni ele geçirdiğinde seni affetmek için sebep arıyorum. Bir tek sebep.